Arkadaşlar herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Binance LUNC yakımları yapacak. 1 Nisan itibariyle Binance'dan toplu bir aylık bir LUNC yakımı gelecek. Detayları inceleyeceğiz. Binance bizce ne kadar LUNC yakacak, bunları konuşacağız. Öte yandan Bitcoin taraflı manipülasyonlar devam ediyor arkadaşlar. Bitcoin düşürme adına bir operasyon da diyebiliriz buna. Yani şu anda kriptonun aslında üzerinde kara bulutlar olmasına rağmen Bitcoin buna sert tepkiler veriyor. Şöyle ki bildiğiniz üzere Binance CEO'su CZ'yi dava etmişlerdi. Dava süreci vardı. Binance CEO'su CZ'nin ardından SEC yeni bir kripto borsasına dava açtığını duyurdu arkadaşlar. Yine bunu da ekleyelim. Yani bu Amerika'nın bu çabası takdire şayan açıkçası. Manipülasyonlarla ilgili bu çabası takdire şayan arkadaşlar. Neden böyle diyorum? Çünkü bildiğiniz gibi Fed 25 baz puanda kalmıştı. Kalmak zorunda kalmıştı aslında. Çünkü Fed sıkılaşmaya devam ettireceğini ve bir daha böyle bir indirim olmayacağını dile getirmişti toplantısında. Önümüzdeki Fed toplantısında muhtemel bir artış olacağını düşünüyoruz. Özellikle de ABD'deki 3 bankanın çöküşü Fed'in elini kolunu bağlamıştı ve Fed böyle bir açıklama yapmıştı. Bu açıklamayı zorunlu yaptığını %100 kanıtlayan bir şey varsa o da Fed'in bu açıklamayı yaptıktan sonra, yani 25 baz puan cümlesini kullandıktan sonra böyle bir böyle bir faiz indiriminin bir daha olmayacağını ve sıkılaşmanın devam edeceğini, enflasyonun istenen seviyede olmadığını dile getirmişti aslında. Ve bu cümleleriyle de Bitcoin'i önünü kesmişti. Ve buna ek olaraksa o gün bugündür arkadaşlar bildiğiniz üzere ABD taraflı manipülasyonlar devam ediyordu. Neydi bunlar? İlk önce TRX kurucu CEO'su Justin Sun, daha sonra Do Kwon, sırada CZ var demiştik. Şimdi yavaş yavaş kripto ile alakalı, Bitcoin ile alakalı önemli borsalara yavaş yavaş davalarını aça aça adım adım ilerliyor ABD hükümeti. Yani bunun arkasında yatan en büyük etken tabii ki de yerel para birimi olan doların değerini arttırmak ya da Bitcoin'den, kriptodan korkularından kriptonun boğa sezonunu engelleme amaçlarıydı. Bunu biliyoruz. Peki Binance yakımları gelecek dedik LUNC tarafında. Ne zaman gelecek? 1 Nisan ya da 2 Nisan'da Binance toplu yakımları yapacak dostlarım. Toplu yakımlarda dediğimiz gibi 7 milyarın altına düşeceğini düşünmüyorum. Hani 3-5 milyar diyenler var. Ben 7 milyar LUNC yanacağına inanıyorum arkadaşlar. Çünkü bu ay oldukça fazla LUNC hacmi oldu. Şişti açıkçası LUNC hacmi. Dolu dolu bir ay geçirmiştik çünkü. Ben buna istinaden de bir 7 milyar yakım geleceğini düşünen taraftayım. Tabii ki de sadece bu Binance yakımıyla kalmıyor. Bireysel yakımlar devam ediyor. LUNC için bunları da eklemek gerekiyor. 50 milyar, hatta 51 milyar diyebiliriz. 50 milyar 976 milyonluk bir LUNC yakımı var arkadaşlar. Bunu da ekleyelim. Tabii LUNC tarafını konuşacaksak eğer, bence artık USDC tarafını konuşmamız gerekiyor. LUNC'un Luna'nın stabil coin'i olan USDC tarafında projeler devam ediyor. Güncellemeler devam ediyor arkadaşlar. Şimdi USDC'yi tekrardan 1 dolara sabitleme çabaları var.
Nitekim USDC tarafının 1 dolara sabitlenmesi demek LUNC ve Luna'yı doğrudan etkileyecek en önemli etkendir arkadaşlar. Bakın doğrudan diyorum, dolaylı da demiyorum. O yüzden USDC'ye kilitlenmiş vaziyette şu anda LUNC yatırımcıları, Luna yatırımcıları. Çünkü bu USDC'nin yükselişi LUNC'u doğrudan etkileyecek en önemli etkenlerden bir tanesidir. Onu da aktarmış olalım. Yine gün içerisinde detaylı videolarımız gelecek. Abone olup like atmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.